Arkadaşlar bugün Ben on uzaylılarına bakıyoruz. Aşağıdan video beğenmek isteyenler varsa like tuşuna basabilir. Şimdi başlayalım. <clears throat> İlk uzaylımız olan hemen köpek. Ee, söylüyorum bu niye yeşil görüyor? E çünkü bunun gözü olmadığı için böyle görüyor. Böyle yapınca her yer her yeri kırıyor gördüğünüz gibi.
Takip edelim.
Hmm, ama kafa ama değil, öyle değil ki. Sonra çok yükseğe zıplıyor. E şimdi <laughs> gece gece.
Bulut yağmur gibi yağmış.
Şimdi gece yapınca her yeri görüyor.
Ben de Tosi.
Bu arada <clears throat> bu benim yeraltı evim. E, bir kapatalım. Slash function.
Çekim gücünüz neden arttı?
Arkadaşlarım önce birbirlerine kızmışlar.
E, bakın köpeğim var burada. Otur bakalım oğlum. Kalk bakalım.
Hoppa, humba, yine mi?
İşte oyundan Vokiler burada.
Yine mi siz?
Ne? Bekleyeyim mi? Burası.
Biz çekim gücümüzü sakin kalarak kontrol edebiliyorduk.
E, kapatalım. E, charge oldu. E, bakın. Burası da.
Çözüm olmalı.
Ha, şimdi e, yukarıya çıkalım.
Demek ki sakinleştiğinizde çekim gücünüz azalır.
Dikkat edin, ye, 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 sağlam biridir, yeri de kırar. Ha, şimdi.
Ama hiç müzik aletiniz yok. Nasıl müzik yapacaksınız?
Metal nesnelerden çıkan seslerle bir örüntü oluşturabiliriz.
Bakın. Yeri kırıyor. Hayır kır. O kırdı. Bir vuruşta tek attı. E, onun gücü bu. E, bir demir golem yapalım.
Bunlar da test sesler.
Demir bal kaba. Bir oyulmuş bal kabağı. Hı. Şimdi düz T şeklinde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve bakın demir golem aslında bir vuruşta tek atmıyor. Demir golemin içinden demir külçesi, külçesi çıktı. Almayacağız. Slash function.
Aslında bu adayı
Evim nerede? Heh, burada. E, koyunum orada.
Cevabı biliyorsun İbi. Seve seve.
Bakın. Bu da Omnitrix balımız. Bal. Hmm. E dışarı koyalım bu Omnitrix. Omni balı. Heh, bakın. Şimdi açınca böyle gözüküyor.
Bulacaklarından eminim. Sen öyle zannet Tosi.
Zaten sıradaki bu uzaylımız Grey Matter. Ee, ben neredeyim? C C E buradayım. Kanalı değiştirdim. Ee, bunun gücü sadece küçük yerlerden. E, bekleyin. Şahisi değiştireyim. Şahis arkadan. Haydi. Hı. Bakın küçük yerlerden geçebiliyor. Buradayım. E, kapatalım. Ya şimdi insan olduk. Titi toti tot titi toti tot titi toti tot titi toti tot. Bakın. Ben dışarı bir havuz yapmak istiyorum ya. Hadi lan. Hadi lan. Hadi aslanım. Suya girdi, azıcık yüzelim.
Bentley ile tanışın.
Oh oh. Vallahi çok güzel yüzüyorum.
Dinozorları çok seviyorum. Eski çağa ait her şey çok güzel.
Aha. Bekle ya.
Muhteşem. Tarih öncesi çağlardan gelen ilk arkadaş grubu Club'la eğlencenin nesli asla bitmez.
Aç. O ya yanlış. Sıradaki bir uzaylımız Şimşek kız. He, bu çok hızlı koşan bir uzaylı. He, e, ah. He, İngilizcesi, İngilizcesi de X large sekiz.
E, Türkçesi zaten biliyorsunuz. Şimşek maskesinin kapandığını görebiliyorsunuz. Şimdi slash function ve kapattık. Şarjı nasıl dolduracağız bilmiyorum. Alttaki gördüğünüz gibi doldurabilirsiniz. Samet Çelik videosu. E, evim. Geri git lan.
Matchbox koltuğuna hoş geldin. Bu koltuk artık senin. Elinde bir Matchbox var. Artık hiçbir değil.
Bir kadın yapsak olur he. Gelincik alacağım elime. Gelincik.
Yapman gereken şey artık kendi maceranı Matchbox.
G. S değil. E, gel. Gelincik. Köylü.
Deterjan mı çıktı?
Küçük köylü yaratmışız. Olmadı, takas yapıyoruz bununla.
Profil ve teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine
Sıradaki uzaylımız upgrade. Yine iğnelenmesi varmış.
Havuza
Ben sadece bunu biliyorum.
Hey, Malibu suyla renk değiştiriyor. Sürpriz! Pasta zamanı. Çok lezzetli değil mi?
Kapatalım. Slash.
Yüzümü suyla temizledim. Renk değiştiren bebek figürlerine sahip Barbie bebek bakıcısı bebekleri ve aksesuarları oyun setleri.
Slash. Function. Transform.
Barbie'nin sonsuz saç eğlencesi. Hem renkli hem de pırıltılı saçları var.
Yeraltı evimi de gördünüz.
Harika görünüyor. Eğlence başlasın.
Lan bu ne?
Tarzına bayıldım.
Ben ne yaptım?
Için mor bir taç. Tacına uygun bir tişört.
Kırdım mı? Ha, kırmamışım.
Deneyelim. Deniz kızı tarzı. Barbie sonsuz saç eğlencesi.
Köpüş. Köpüş ne yapıyorsun?
Deneyerek yaratıcılığınızı keşfetmeye başlayın.
Köpüş köpüş köpüş.
Digiturk'te evler ayrıca sevilen yıldızlarla dolup taşıyor.
Upgrade'den sonra Rip Jeffs gelecek.
Kabakçı'nın Hayatı, Gizli Bahçe, The Little, Kirpi Sonic, Karlar Ülkesi iki ve daha birçok yıldızı ilk üç ay ayda sadece yirmi dört liraya Digiturk'le evinize getiriyoruz.
Bekleyin. Köpüş. Köpüşük.
Şimdi Digiturk'ün yıldız dolu dünyasıyla tanışın diye ilk üç ay Süper Lig dahil tüm spor, film ve dizi kanallarının dilediğinizce keyfini çıkarma fırsatı sizi Üstelik ilk iki ay takımınızın
Köpüşük. Otur bakalım. Bir yukarı çıkalım. E, köpeğimi falan öldürürüm. Aman koyunumu da öldürürüm.
Başlıyor.
O ya yanlış.
Harika bir küvet, bir şampuan, saç kremi ve tatlı mı tatlı bir panda ile köpekçik. Wow!
Sıradaki uzaylımız elmas kafa inelim.
İstediğin kadar keyif yapabilirsin.
Uuu, ağacı atalım bir. Ağacı kıracak mı? Hayır ya. Hadi hadi hadi. Böyle şeyler atıyor. Function.
Bir sürü hayvan var. Bir gökkuşağı. Çok tatlı.
Tırmanma duvarı. Çok iyi.
Siz yüzen çeneyi göreceksiniz.
Setleri. Polly Pocket. Minik ve güçlü.
Yüzmek için yüzün. Yüzmek için koşun demişti. E, gündüz time set day. Havayı açık açık yapalım.
Barbie'nin yemek arabası.
Hava dindi.
Minik yiyeceklerle dolu. Dondurma bile var.
E sonra da yeni uzaylılara geçeceğiz. Yani üç ya da dört uzaylımız var.
Hamburger
Frankenstrike yok.
Hadi bir fotoğraf çekelim. İşler çok iyi gidiyor. Barbie'nin lezzetli yiyeceklerle dolu yemek arabasına lezzeti.
Olduk.
Enchantimals'ta yepyeni Güneşli çöle hoş geldiniz.
Şahisi değiştireceğim.
Kamp yapmak çok eğlenceli. Hele arkadaşların
Şahis önden.
Ah pijama partisi başlıyor.
Hadi ya. Ha, gördüğünüz gibi yüzen çene.
Başına.
Böyle biri. E, bacağı da bayağı iyi.
Enchantimals
Elmas kafa gibi yan, yan tarafta var.
arkadaşlık hikayeleri dolu bu dünyaya siz de katılın.
Onu biliyoruz zaten.
Hoş geldiniz. Çiçekçi Barbie iş başında.
Ah ah merhabalar. Ben yüzen çene.
Çiçekler yapılmış.
Biliyoruz biliyoruz. E, kapatalım.
Başka çiçekler de yapalım mı?
E, slash
Harika. Ayıcık
function on transform.
Barbie'nin çiçek dükkanı oyun
Merhaba ben Steve. <laughs> On transformat.
Büyük ve daha da büyük tekerlek.
dört beş.
Yolları ezip geç.
E, bizimki çimiymiş. E, tam üç tane.
Tiger Shark'la aksiyon adam. Demo derbiyle de
Bizim dört kol mu yaptı bunu?
Monster Trucks dev tekerleklerle aksiyon.
Yoksa Diamond mu? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Geri git lan. Tırırınk. Ulan bu ne?
Kesintisiz eğlence.
Vigax mı geldi?
Koş koş koş.
Omnitrix'imi fark et. Sıradaki uzaymız bu Stinkfly. Havaya yükselip aşağı böyle inebiliyormuşsunuz. E bir de çık lan. Bakın. E böyle. Neresi bir kapsıyor bu? Ha, götünden mi? E şimdi inelim.
Slash function. Nerede ben? Ay. E burada gıt gıt. Gıt gıt gıt. Yumurtam sıcak. İnanmazsan da geldi bak. Her şeyin başladığı anı uzay gemisi. Şimdi, şimdi onun bileğinde bir süper güçlüydü. Artık o süper güçlü sıradan biri değil. O Ben on. Ben on. Eh. Bütün gücü beraberinde. Kötülüğün düşmanı evrende. Hiç durmaz hesaplar kesilmedikçe. Bütün bunları yapabilen kim sizce? O Ben on. Şeyin başladığı anı uzay gibi. Tamam ya. E, Diamond Stingfly. Just free. Ancak böyle konuşabiliyor mu? Böyle. E, bu yine pul kanatın özelliğine sahip. Bildiğiniz gibi filmde onun tek gözü vardı. İçini açtığında da korkunç bir versiyon çıkıyordu. Ters bir kafatasına sahip. Her şeyin başladığı an uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sürü ve güç gizli. Artık o süper güçlü sıradan biri değil. O Ben on. Ben on. He, kö bütün gücü beraberinde. Kötülüğün düşmanı evrende. Hiç durmaz hesaplar kesilmedikçe. Bütün bunları yapabilen kim sizce? O Ben on. Ancak yarısını yarısını düşünebiliyorum. Ee, birkaç gün önce attığım videoyu görmüşsünüzdür. Hatırlayalım. Avra açıyor bilmem ne diyor. Cannonball. Cannonball. Çok güzel gidiyoruz. E, bu arada yeri çok hızlı kırabiliyor. Şimdi diğer bu uzaylımıza geçelim. Slash function transform. E, Heat Blast'a Heat Blast'a geçeceğiz. Diğerinde de ben Mumi e, kimdi ya? Ben Mumi'den sonra kim geliyor? Siz göreceksiniz. Ben Wolf. Bill Vine. Bu kapanıyor neredeyse. Siz de gördünüz mü?
Ee, e, bir gidelim. Heat Blast her yeri yakacak çünkü. Şenlik var şirinliğe. Ne haber? Ben Heat Blast'ım. Eliyle ateş ışınları atabiliyor. Elindeki ateş atışını gördünüz. E, suya girince de sönüyor. E, bir hayatta kalma modunu açayım. Slash Game mode S. Çık lan, çık lan, çık lan. Anam, oy, i, a, a. Ölüyorduk neredeyse. Varsayılan mod. Ay. Vallahi çok çişim geldi. Tuvalette mi çeksek videoyu? Hayır Hasan, hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar, videoyu durdurursam yeni uzaylılara bakamazsınız. Hani Bildiğinin elini de göreceğiz. Vahşi asma. Dit doydu. Bakın.
Okay.
Ha, ha, okey.
Another alien? Okay.
Sadece böyle bir özelliği var. Slash function and transform. Gördüğünüz gibi kopyalarım yok oldu. Böyle durayım. Durayım. İçim geçmiş gibi olur. Bu arada kusmuk yok. Ben dört modunu da göstereceğim. Bekle ya. Saat. Gündüz. Hadi. Hadi. Sıradaki bu uzaylımız Aygay. Hadi lan. Aygay'ın gördüğünüz gibi bir ağzı ne için?
Gördüğünüz gibi ışık atmıyor. Bunun hiçbir özelliği yok. Ben de bulamadım. Siz yorumlara yazın. Komutlarım kısmında ne yazacağımı söyleyin. Ben size cevap yazacağım. Kalp atacağım. Ee, bazı şeylere kalp atamıyorum. Atamıyorum olabilir. Atamıyorum. Ee, on dokuza gelmiş. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bitecek. Şarjını dolduramıyorum da. Hemen Samet Celika'dan öğrenebilirim. Ben ilk önce Discord hesabına girecektim. Babam öğrendi. Girme, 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 girme. Girme. Bak böyle yapıyordu. Sakın girme. Girme sakın. Girme sakın lan. Öyle diyordu. İndirdiğini görürsem vallahi döverim seni. <laughs> Hadi lan. Hadi Wildvine. Bakın Wildvine böyle. Tek gözlü. Atmıyor yine. Bakın Wildvine'i gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Tamam ya. Bunda hiçbir özelliği yok. Slash function Hadi ama. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Uf. yirmi bir oldu. Merak edebilirsiniz. Aa, video çok uzun sürdü. Slash function transform. Gir. Yürütülmüş. Bakalım uzun sürecek mi? İmdat! Gelmiyor, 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 gelmiyor. Videoya like atmayı unutmayın bir de. Abone olmazsanız katıl tuşu yok. Discord hesabım girebilirsiniz ama cevap veremem. Size söylediğim gibi. Babam yasakladı. Aa, Tamam. Ben Morph'u denemeyelim. Ben Mumi'yi denemeyelim. Ha, ben Mumi'ydi bu. Hadi lan. Ee, ben Mumi'nin kolunda gördüğünüz gibi. Ben Mumi. Hayır. <laughs> Hızlıca kırdı. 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 Şamar. Şamar mamar. E slash function on transform. Biz kaçalım isterseniz. Ben mumi, ben mumi, bana bana. Bu ne? Koldan çıktı ya. Saat kolumdan çıktı. Ra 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 tedaya. Ra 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 ben ti ben tena. Ra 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 na. Ben ti ben tena. Ara ra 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 tedaya. Ara ra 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 ben te ben tina. Böyle bir şarkı vardı. Ee, Rusça. Rusça demiştim. Rusça. E, de sen nereden biliyorsun? Ulan yağmur başladı. Ben Wolf. Hadi lan, hadi lan. Au! Bakın. Böyle bir keresinde hani kurt oluyordu. Sonra kurda dönüşmüştü. O bölümü biliyoruz. E, slash function on transform. Gizli kod, gizli kod, gizli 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 kod, gizli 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 kod, gizli kod, gizli kod, gizli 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 kod, gizli kod. Bunun çeneye bak, çeneye bak, çeneye, çeneye bak, çeneye bak, dedaya, da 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 ben Tina, ra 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 ra, ra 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 tedaya, ra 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 tedaya, ra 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 ben Tena, ra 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 tedaya, ra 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 ben te. Tamam ya. Lan ne oluyor? Juice, juice, juice. Ben oradan sonra hepsi bitiyor. Görüşürüz.